Vay çok güzelmiş. E bunun uçları yok. Kancalarını vermediler mi?
Ha bir de bunu verdiler.
Bunu nasıl takacağız baba?
Herhalde oraya takacaksınız onu. Boşluklar var mı?
Ben anlamadım.
Adam sana göstermedi mi?
Anlamadım ben bunu.
Şeye takacaksınız herhalde.
Ama geçmiyor.
Kolay gelsin komşu.
Sağ olun.
Ablacığım ya, ben sana bir şey sorsam bunları takamadık biz, beceremedik.
Bakarım tabii. Merhaba.
Merhaba.
Ver bakayım.
Çok zahmet oldu, teşekkür ederiz.
Hah. Bunu alacaksın böyle. Perdenin ucundan böyle takacaksın. Tamam mı?
Aa anladım galiba.
<laughs> Oho, sabaha kadar bitmez bu iş. Ver bana. Çek şu sandalyeyi de. Hah. Bak şimdi. Böyle böyle takacaksın. Sen de okuldan mı arkadaşısın?
Yok, yetiştirme yurdundan arkadaşız biz.
Songül yetimhanedeydi. Ben şeydeyken, cezaevindeyken. Ama merak etmeyin, kötü biri değilim ben. Bir hata yaptım, bedelini ödedim. Kimseye zarar gelmez benden. Şimdi kızımla yepyeni bir sayfa açacağız kendimize.
Anlıyorum. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kız sen de koş bir çay koy bana. Böyle çalıştırıyorsunuz beni, hadi.
Tamam.
Vallahi Sadullah Bey, bana düşmez ama bence öyle hapse girdiğiniz çıktığınızı falan fazla söylemeyin. Herkes ben değil ki. Vallahi mimlerler mahallede ha.
Doğru. Zehra?
Cemil, ne işin var senin burada?
Kim lan bu adam?
Sana ne? Hesap mı vereceğim ben sana?
Vereceksin tabii, kocanım ben senin.
Ne kocası kocamsın? Çoktan boşadım ben seni. Çek git hadi, bitti o iş.
Cevap ver lan bana, kim bu herif?
Hop hop birader, öyle lan lan konuşma, ayıp oluyor ha.
Sana mı soracağım lan nasıl konuşacağım?
Lan bak zorla dövdürteceksin kendini bana ha.
Cemil, Cemil bak rezillik çıkarma, çık git.
Ne oluyor ya?
Bana bak.
Kader babam kavga ediyor.
Gitmiyorum lan. Gitmiyorum, ne yapacaksın?
Gel bakalım bir.
Sadık Bey al şu perdelerini. Bu manyak size de saracak, ben gideceğim.
Ben bırakırım size lan.
Sen kim oluyorsun benim karımı eve bırakıyorsun dingil?
Lan ağzını topla bak. Çok kötü olacak ha.
Baba ne oluyor?
Yok bir şey yok kızım. Bu böyle havlar havlar gider sonra. Cemil bak git, yemin ediyorum polisi arayacağım. Yine sokacaklar seni o hapise. Çek git.
Ara ulan. Ara, aramazsan şerefsizsin.
Arıyorum lan. Alo. Memur bey, bir polis otosu yollar mısınız ne olur? Eski kocam geldi arıza çıkarıyor. Yemin ediyorum öldürecek beni. Ne olur acil. Akasya Sokak 39 numara. Al aradım işte.
Allah senin kadın gibi belanı versin.
Allah senin belanı versin.
Göstereceğim ben sana, göstereceğim.
Hadi anca.
Kim bu adam baba?
Eski kocam. Çok özür dilerim. Vallahi sizin de başınıza dert olduk. Ben gideyim ne olursunuz.
Yok yok. Ben bırakırım sizi. Kızlar alın şunu siz devam edin. Ben Zehra Hanım'ın evine bırakıp geliyorum.
Ne pis adammış ya. Eski koca işte adı üstünde. Niye hır çıkarıyor ki?
Kız Kader. Ben çok üzülüyorum ya böyle kadınlara.
Kızlar, nasıl geçti bakalım?
Benim için kötü, Eylül için iyi.
Meral yapma şöyle.
Ne, yalan mı söyleyeyim?
Ne oluyor bir dakika sakin olun bakalım. Bir düzgünce anlatır mısınız bana?
Tabii ben hemen anlatayım Feride Hanım. Eylül benim işimi kaptı. Derginin bu ayki sayısında benim yerim Eylül olacak.
Ne oluyor kızlar? Niye suratınız asık?
Ya Meral haksızlık ediyorsun. Eylül de istemedi ki fotoğraflarının çekilmesini.
O da hemen atladı ama. Ay pardon, ısrarlara dayanamadı diyelim.
Ya ben özenmişimdir diye çekmiştir Meral. Sen benden çok daha güzelsin.
Ya neden bana diklenmiyorsun? Meral'cim aldım işin çatır çatır desene. Ya siz hepiniz böyle iyi olunca benim elim ayağım bağlanıyor biliyor musunuz? Belki o yüzden size zıt gidiyorumdur. Ya Feride Hanım, ömür boyu Şirinler Köyü gibi mi takılacağız?
Tamam Meral ya. Her dakika kavga edelim anasını satayım. Sanki hayatımızda her şey yolunda gidiyormuş gibi bir de birbirimizin heveslerini kıralım. Belki böyle çok daha hoşuna gider.
İyi tamam be. Peşimden de gelmeyin, ağlayacak değilim.
Çok bozuldu ya.
Yani Eylül'cüm senin suçun olmayabilir ama kim olsa bozulurdu herhalde.
Of aptalım ben. Keşke kabul etmeseydim. Eylül kabul etmeseydin de aynı tribi atacaktı. Boş ver takma bence.